Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahi mecraha ve mursaha. İnne Rabbi legafurur rahim. Subhanellezi sakhkhara lana hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemunqalibun. Allahümme inna nes'eluke fî seferina hâzel birre ve takva ve minel ameli mâ terzâ. Allahümme hevvin aleyna seferena hâzâ ve ti'anna bu'udah. Allahümme entes sahibu fis sefer vel halifetu fil ehl. Allahümme inni na'udhu bike min va'thâ'is sefer ve kâbbetil manzar ve su'il munqaleb fil mali vel ehli vel veled. Rabbi adkhilni mudkhale sıdkin ve ahricni muhrace sıdkin ve ce'alli min ledunke sultanen nasira. Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke anabna ve ileykel masir. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina ve şefii zunubina ve kurrete a'yunina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Rabbimizin kıymetli misafirleri, Efendimizin değerli davetlileri Medine-i Münevvere'ye, mübarek Peygamberimizin ebedi istirahatgahı olan seçkin beldeye, Medine-tü Tayyibe'ye, Medine-i Münevvere'ye hoş geldiniz, feyiz kattınız, iyi ki geldiniz. Allah Subhanahu ve Teala burada yapacağımız bütün ibadat-ı taatleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin.
Amin.
Mübarek Efendimizin şefaatini hak etmiş, ahir zaman sahabesi olma lütfuna ermiş bir şekilde buradan Mekke'ye ulaşabilmeyi ve tertemiz, ak ve pak olarak memleketlerimize farklı bir biz olarak dönmeyi Rabbim nasip eylesin.
Allah Allah.
Değerli dostlar, kısaca teknik bilgiler bahsetmeden önce, arz etmeden önce fakiri bir arz edeceğim size. Ben Deniz Adnan Şensoy Hocam. Bu grubun din görevlisi bendeniz olacağım. İsmail Bey de teknik görevlilerimizden. Biraz önce de zaten Mehmet Bey'i gördünüz. Otelde de Mesut Bey bekleyecek. Yani görevli kaynıyor. Her yerde kardeşlerimiz var. Aslanlar gibi.
Allah razı olsun.
Ben Deniz ilahiyatçıyım. Hem medrese hem ilahiyat hem İmam Hatip yapmışız, okumuşuz. Bir tahsil elde etmişiz. 16 yıldır televizyonlarda programlar yapıyorum. Her cumartesi günü Ülke TV'de saat 2'de peygamberlerin ve peygamberimizin hayatlarını anlattığım bir programım var. Ülke TV'de saat 2'de. Uğur Arslan'ın sunduğu, fakirin gevezelik yaptığı programımız. 19 yıl radyolarda sohbet ettim. Bu ay, Kasım ayı, 20 yıl önce buraya ilk geldiğim zaman, yani ilk 2002'de Kasım'da gelmiştim. Ramazan umresiydi. Kabe'yi ilk gördüğümde dedim ki Rabbim buraya ben kazara geldim.
Bir daha gelme imkanım da yok dedim. Demek ki dilimize Rabbim doğru düşürmüş duayı. Şu andaki geldiğim benim 47. umre görevim. 9 defa hacda görev yaptım. 47 defa umrede görev yaptım. Yani 47. umre şu anda. 4 defa da Kudüs'te, onu da geçen hafta geldim. Yani elhamdülillah 57 mi etti? 56 galiba oldu. Sayıyı niye söylüyorum? Ne benim sayıyı anlatmaya, ne de sizin sayıyı dinlemeye ihtiyacınız yok ama hem sizlere bir tecrübe olarak arz ediyorum, hem de Allah dilerse kapıları nasıl açıyor? Başta nefsime, sonra da sizlere onu arz etmiş oluyorum. Medine Havalimanı'ndan çıktık. Hemen sağ tarafımıza bizi gölgelikleriyle karşılayan dağın ismi Sevir Dağı'dır. Mekke'deki Sevir Dağı ile karıştırmayın. Bu Medine'deki Sevir Dağı'dır. Tam güneyinde de Ayır Dağı vardır. Mübarek Peygamberimizin Sevir ile Ayır Dağı arası Medine'nin harem sınırıdır diye işaret etmiş olduğu alandır. Yani şu anda biz mübarek Peygamberimizin dualarıyla bereketlenmiş. Çünkü diyor ki İnşallah Medine ziyaretlerinde uğrayacağız. Osmanlı, Hicaz Demiryolu'nun olduğu yerde Sukya Mescidi var. Allahümme habbib ileynel Medine kema habbebte Mekke ev eşedde. Allah'ım bize Mekke'yi nasıl sevdirdiysen Medine'yi de öyle sevdir. Hatta daha fazla sevdir diye mübarek duasını buyurmuş ve sonra buranın kutsal harem sınırı olduğunu ifade etmiş. O yüzden bakınız şu sağda gördüğünüz iki tane lambalı oval şeklinde mermer taş vardı, gördünüz mü?
Evet.
Oradan itibaren şu anda Sevir Dağı'nın sınırından girdik. Artık mübarek peygamberimizin haremindeyiz. Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme meftahli ebvâbe rahmetik diye duamızı yaptık. Biraz önce okuduğum sefer duasının arasına sıkıştırdım İsra suresinin 80. ayeti. Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken ve kur Rabbi diye emredilip Peygamberimizin hicrette söylemesi emredilen duaydı. O dua niyetiyle buradan giriş yapmış olduk. Şimdi bizim Medine'deki havalimanından otelimizin olduğu mahalle kadar olan vakit yaklaşık bir 20-25 dakikalık bir mesafesi var. Şimdi havalimanında kaldık, zamanımız geçti, çantalarımızı aldık derken az bir zamanımız kaldı. Ama biz artık ev sahibinin tasarrufunda olduğumuz için tedbirimizi almış mıyız? Almışız. Değerli kardeşlerimiz planlamasını yapmış mı? Yapmış. Bundan sonra ev sahibinin tasarrufuna fazla müdahale etmek edebe uygun olmaz.
Yok.
Burada bana deseniz ki büyüklerim beni bağışlasın, bu kadar gidip geldin, Medine ile alakalı bize ne önerirsin deseniz, özetle şu sloganı arz ederim. Serlevha olarak zihninizde bulunacak bir söz. Medine'de en önemli şey, Edeple gelen lütufla döner. Buradaki taşa buradakilerin baktığı taş gibi değil. Buradaki ağaca buradakilerin baktığı ağaç gibi değil. Araya araya bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, hak nasip eylese görsem yüzünü. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, canım arzular seni diyen Yunus Emre'ler gibi baktığınızda dönerken tarifi imkansız lütuflarla dönüyorsunuz. Önceden gelenler ne dediğimi anladı. İlk defa gelenler de bunu koruduğunda anlayacaklar. Şimdi otelimize varacağız. Öncelikle anahtarlar burada. Ben şimdi anahtarları size takdim edeceğim. Odalarınızın anahtarları burada. Otele geçtik. Odamıza yerleştik. Elimizi yüzümüzü biz yıkadık. Gerekiyorsa bir kendimizi bir toparladık. Akşamla yatsıyı kılmayın odada. Neden? Çünkü mübarek Peygamberimiz buyurdu ki benim mescidimde kılınan namaz başka yerde kılınan namazdan elfi salatin diyor. 1000 kat daha faziletlidir. Demek ki iyi alışveriş var değil mi Haluk abi? Şevulki abi. Demek ki bu alışverişten en üst seviyede faydalanmak için akşamla yatsıyı birazcık geciktireceğiz. Önce şeye ineceğiz, restorana ineceğiz, R katına. Birazcık bir şeyler yiyeceğiz. Sonra odamıza çıkacağız. Elbiselerimizi gerekiyorsa değiştireceğiz. Bir cicilerimizi değiştireceğiz. Abdestimizi alacağız. Niye? Peygamberimizin huzuruna gideceğiz. Ne kadar edebimizi korursak o kadar yüceldiğimiz bir ortama geçeceğiz. Bir frekans var burada. Öyle radyo frekanslarına benzemeyen bir frekans. Eşkıyayı evliya yapan bir frekans var burada. Yesrib'i utanılacak uğursuz günah kentini münevver şehir Medine kılan bir frekans. Allah'ın düşmanı Halitleri Allah'ın kılıcı Seyfullah Hazreti Halit yapan bir frekans var burada.
Hazreti Ömer'i de.
Ömerleri Hazreti Ömer yapan bir frekans. Kendisini şehit etmek için kapısına gelen Ümeyr bin Vehb'leri Resulullah'ın fedaisi haline çevirecek bir frekans var. O frekansın peşinden koşmaya gayret edeceğiz. O yüzden hemen saat 10.30'da hareket edecek şekilde otel lobisinde buluşacağız. 10.30'da abdestlerimiz alınmış, odalarımıza eşyalarımız yerleştirilmiş. Bayan rehberimiz de müsaitse gelecek. Beyler, bayanlar, hocam seni cebimden çıkarırım, sen yoluna biz yoluna diyen büyüklerimiz ayrı olarak ziyaret edebilir. Beraber hareket edeceğiz diyenlerle lobiden bir çıkacağız. Mübarek Efendimiz'i uzun zamandır ziyaret etmeyenleriniz olabilir. Ne neredeydi kafası karışanlarınız olabilir. Yeşil kubbenin karşısına geçeceğiz. Efendimizin huzurunda beraber beyler, bayanlar, çocuklarla beraber çok kıymetli gençler de var burada. Delikanlıların yüzü hürmetine orada sabilerin ismiyle Efendimiz Hazretlerini selamlayacağız. Sahabe-i kiramı selamlayacağız. Sonra ben beyefendileri alacağım.
Babu Selam'dan içeri gelip Efendimiz'e geldik, buradayız diyeceğiz. Hali hazırda emrine amadeyiz diyeceğiz. Bıraktık dünyanın nazını, bıraktık dünya hayatının yaldızlarını, faturaların, gelirlerin, giderlerin derdini, bitmeyen meşgaleleri bıraktık. O ilahideki gibi bütün eşimizi, dostumuzu sılada bırakıp vatanımız olan huzuruna geldik diye selamlayacağız. Arkadan kapıdan çıkıp bir daha gelip akşamla yatsı namazını bu sefer cemi tehir olarak. Biz gelirken ne yaptık? Öğle ile ikindi, öğle vaktinde birleştirdik. Akşamla yatsıyı da yatsı vaktinde birleştirip kılacağız. Ondan sonra otelimize dönüp istirahat edeceğiz ki sabahleyin saat 5'te ilk ezan okunacak yaklaşık. Burada iki ezan okunur. Birinci okunan ezan teheccüd ezanıdır. Nasıl anlayacaksınız? Hayyâlel felâh der demez Allahu Ekber der. Sabah ezanı olunca ne diyecek? Es-salatu hayrun minen nevm. Bu sözü ilk kim söyledi? Bilal-i Habeşi. Kime söyledi? Resulullah Aleyhisselam'a söyledi. Nerede söyledi? İşte burada söyledi. Onun söylendiği, yaşandığı yerlerde olmanın şerefi. Hangi taşı kaldırsanız taşının toprağının altında altınların olduğu bir coğrafyadayız. Biz de sabah 5 gibi namaza doğru ilk defa gideceklerle lobide buluşup geçeceğiz. Namazı kıldıktan sonra 5'e 50 gibi yine Ravza'nın orada bir yer göstereceğiz. Fakir her Medine'de olduğunda her sabah kimse gelmese bile geçerim Efendimizin mübarek kabri saadetlerinin karşısına. Otururum orada Yasin, Tebarek, Kamme ne kadar müsaitse okur. Peşinden duasını yaparım. Müsait olanlarla öyle yapacağız. Peşinden bayanların ziyaret randevusu. Şimdi normalde mescit 7/24 açık. İstediğiniz zaman Mescid-i Nebi'ye gidebiliyorsunuz. Evlatlar ailelerine, eşler birbirlerine gece hayatım var gidiyorum diye en güzel burada söyleyebilir. En güzel gece hayatı burada. Nereye gidiyorsun? Efendime gidiyorum. Bitti. Muhteşem bir imtiyaz, harikulade bir ayrıcılık. Uhud Dağı'nın gölgeleri hemen sağ tarafımızda bizi selamlıyor. Uhud Dağı'nın eteklerinden aka aka buradan Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza Efendimiz başta olmak üzere bütün şühedanın manevi himayesiyle onları da ziyaret edeceğiz. Mescid-i Saadet'e doğru yolumuzu, yönümüzü belirleye belirleye ilerliyoruz. Sabahleyin bayanların ziyareti dediğim şey şöyle bir olay oldu pandemiden sonra gelmeyenler bilmez. Artık Efendimizin yeşil halılar diye bildiğimiz ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadul cennet. Ne demek? Evim ile minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir buyurdu yer.
Oradaki namaz normalde sıralar oluyordu, izdihamlar oluyordu. Şimdi pandemide randevuya çevirdiler. Herkese ayda bir kere randevu veriyorlar. Hem güzel hem kötü. Güzel, hiç izdiham yok. Bir geçiyorsunuz, doya doya, itişmeden, kakışmadan orada namazınızı kılıyorsunuz. Kötü ne? Bir kere anca ziyaret ediyorsunuz. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ı arka taraftan, sağ taraftan, sol taraftan, mescidin içinden ziyaret her zaman var. Ya da Mescid-i Nebi'de namaz her zaman var. Ne dedik? Sabahleyin burada iki ezan okunur. Birinci ezanı duyduğunuzda hazırlanıp mescide gittiğinizde aynı Ramazan'daki gibi teheccüd ezanımızı, teheccüd namazımızı kılar. Sabah ezanını bekler, namazımızı eda ederiz. Sabahleyin başlarız hayatımızda. Ancak ülkemizde olmayıp burada olan farklı bir şey var. Özellikle ilk defa gelenler için. Biz de normalde Hanefi fıkhına göre sadece öğlen ve ikindi namazından sonra cenazeyi kaldırırız. Cenaze namazı kılarız. Burada ise sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Adnan öldü mü burada? Hemen ilk namaza yetiştirmek üzere gasilhaneye götürürler. Memleketten akraba gelecekmiş. Oradan bir hiç hemen yıkarlar Adnan'ı, atarlar teneşire, getirirler ilk namaz vaktine. Namaz bitti mi? Burada zaten tesbihat topluca olmaz. Sırlıdır. Herkes bireyselinde yapar. İmam selam verdikten sonra eğer müezzini duyarsanız Es-salatu alel emvati yerhamukumullah, yani sonunda yerhamukumullah diyen bir şey varsa bir yolcu var. Bir yolcu var demektir. Ne yapacaksınız? Beyler bilir, çok katılmıştır da ülkemizde maalesef hanımefendileri cenaze namazından uzak tutuyorlar. Halbuki erkeğin kefabil mevti vaizan, vaiz olarak, nasihatçı olarak ölüm yeter. Erkeğin ihtiyacı olduğu gibi hanımların da ihtiyacı var ama henüz o seviyede değil ülkemizdeki camilerimiz. Bayanlar burada ne yapacak? Bekleyecek. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için, Arapça bilmediği için, erkek mi kadın mı çocuk bilmediği için, Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için duaya, namaz, salata uydum, hazır olan imama diyecek ve ilk tekbirle Sübhaneke ve Celle Senâuk'la beraber okuyacak. İkinci tekbirde Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyacak. Üçüncü tekbirde ise bilenler cenaze duası var. İnşallah öğrenirsiniz burada kıla kıla. Allahümme gfirle hayyina ve meytine ve şahidine ve gaibine ve kebirine ve sagirine diye devam ediyor. Bunu bilenler okuyacak. Bilmeyenler dua niyetiyle Fatiha-i Şerife okudum mu iş tamamdır. Özellikle genç evlatlarımıza da bunu söylüyorum. Sağa dönüp selamımızı verdik, solumuza dönüp selamımızı verdik, cenaze bitti. Hele bir de burada cenaze namazını düşünün. Bir kişi bir cenaze namazı kılsa bir kırat infakta bulunmuş gibi sevap kazanır diyor Peygamberimiz. Bir kırat nedir? Bir Uhud dağı kadar infakta bulunmaktır diyor. Yani burası hazine.
İndirim bol, ikram bol, ev sahibi cömertler cömerti, en cömertin cömert elçisi, doldurabildiğimiz kadar ceplerimizi bayram harçlığına gelen çocuklar gibi. Biz burada sadece ağlamaya değil, çocukların bayramda sevindiği gibi sevinmeye geldik. Çünkü çocuk gelir, el öper, hürmet eder, muhabbet eder, harçlıklarla döner. Bir cebinde çikolatası olur, bir cebinde harçlığı olur, güle güle döner. Biz de öyle geleceğiz çünkü mübarek peygamberimiz diyor ki men zara kabri vecebet lehu şefaati. Kim kabrimi ziyaret ederse şefaatim ona vacip olur diyor. Hele Babu Selam'dan girdiğimizde şöyle bir 10-15 adım attığımızda şöyle iki tane parmaklığın üstünde bir hadisi şerif var ki Tirmizi'nin Sıfatül Kıyamet'teki hadisi. Başka hadis olmasa burada o bile mescidin bütün halıların etrafında secde etmeye değer. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Şefaatim ümmetimden büyük günah sahipleri içindir diyor. Muhteşem bir ortam. Şimdi biz yine arz ettiğim gibi Mescid-i Saadet'e hemen minareler karşımızda kendini zaten nazlı nazlı gösteriyor. Geçeceğiz. Önce bir kendimizi toparlayacağız. Hemen Efendimiz ziyarete gitmeyeceğiz. Öncelikle şöyle bir yemeğimizi yiyeceğiz. Üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Bir abdestimizi tazeleyeceğiz. Usulüyle gidilen bir ziyaret usulsüz binden hayırlıdır. Usulüyle giden her türlü götürür. Usulünü kaybeden ne demiş eskiler? Usulsüz usul olmaz. Usul olmadan biz şimdi fıkıh okuduk. Ama nasıl okuduk? Usulüyle okuduk. Fıkıh usulü okumadan fıkıh bilinmez. Tefsir usulü okunmadan tefsir bilinmez. Hadis usulü okunmadan hadis bilinmez. 4 ciltlik mezhepler kitabı var. Mezhepler tarihine giriyorsunuz. Mezheb-i Erba'a, Edille-i Şer'iyye, Kur'an, sünnet, icma, kıyas. Bunları okumadan iki ayetin parçacığından mealcik alarak Allame-i Cihan olunmaz. Olunsaydı sahabe-i kiram hazretleri dahi bizatihi Arapçayı bildikleri halde Garibil Kur'an dediğimiz Kur'an'ın başka lehçelerden gelmiş ya da Kureyş lehçesine mahsus ifadeleri sebebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başvuruyorlardı. Hatta Efendimiz Aleyhisselam'a bile huruf-u mukatta, Yasin, Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Kaf, He, Ya, Ayn, Sad gibi sırlı mesajlar da verilmiştir. Bu sebepten dolayı en önemli şey burada edeple gelmek ve ahir zaman sahabesi olabilmek ayrıcalığıyla buralardan dönmüş olabilmek. Şimdi ben sizlere anahtarlarınızı hemen dağıtayım. İsmail Bey bize yardımcı olacak. Onu durdurabiliriz.